otuz bir Mart seçimlerinin ardından C H P lideri Özgür Özel dedi ki ben Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan randevu talep edeceğim. O günden bugüne ne zaman o görüşme gerçekleşir, ne olur, nerede olur çok konuştuk. Ama ilk temas yirmi üç Nisan resepsiyonunda oldu. on beş dakikalık böyle çay eşliğinde e, mermerli salonda Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir sohbeti oldu Özgür Özel'in. E, şimdi de asıl görüşme, yani başlıkların konuşulacağı e, görüşmenin olmasını bekliyoruz. Hangi gün, nerede olacak e, bir başka önemli soru ve bir yandan da tam bunları konuşurken dün C H P eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu sosyal medya hesabından akşam saatlerinde bir mesaj paylaştı. Dedi ki sarayla müzakere olmaz, mücadele olur. Ne demek istediği, ne anlama geliyor soracağız. Konuklarımızı hemen takdim edeyim. AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Profesör Doktor Mehmet Şahin bizimle. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydınlar efendim.
Çok teşekkürler.
İyi yayınlar diliyorum.
Biraz çok sağ olun. Birazdan Cumhuriyet Gazetesi yazarı Mustafa Balbay da aramızda olacak. Onunla da konuşmaya başlayacağız. Ee, bir böyle Özgür Özel ve Erdoğan görüşmesinden başlayalım isterim Mehmet Şahin. O on beş dakikalık görüşmede, Mehmet Hocam resepsiyondaki görüşmede göz ameliyatı üzerinden, göz operasyonu üzerinden bir geçmiş olsun dileği iletildiği ifade edilir. E, hatta dün mesela Nasuhi Güngör'le beraber konuşurken bu konuyu dedi ki AK Parti kaynakları keyifli, e, yapıcı bir görüşmeydi. Devamının gelmesi yönünde de bir irade iki tarafta da olduğuna dair ben bazı gözlemlerim var dedi. Siz e, devamının geleceğini düşünüyor musunuz? Önümüzdeki haftada yapılacak görüşmede ana gündem maddesi AK Parti açısından ne olacak?
Şimdi şöyle söyleyeyim. AK Parti'nin burada <coughs> politikasında bir değişiklik yok. Cumhurbaşkanımızın burada yaklaşımında bir değişiklik yok. Yani önceki seçildiği dönemlerini de hatırlayalım zaten. Muhalefet partileri ile ilgili yani görüşmeme konusunda hiç bugüne kadar bir şey olmadı. E, Bu daha çok Cumhuriyet Halk Partisi'nden biliyorsunuz e, böyle bir tavır geldi. Özellikle Sayın Kılıçdaroğlu, e, işte tırnak içinde söylüyorum bunu, ben sarayla görüşmem e, ve Sayın Cumhurbaşkanımıza yönelik biliyorsunuz bazı sıfatlar kullanarak ben bunu e, bu görüşmeyi yapmayacağım tarzı böyle bir tavır takındı. E, ve bu e, Sayın Özel'in genel başkanlığına kadar devam etti. Onun için AK Parti e, Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanımızdan e, zaten her isteyen istediği genel başkan e, randevu alır ve görüşür. E, ben bunun doğal olanın görüşmek olduğunu düşünüyorum. Geçen hafta da sanırım bu konuya değindik, öyle hatırlıyorum.
Bir, par bir, bir parça değinmiştik, evet.
E, görüş bir, bir parça değindik, evet. Çünkü Bence görüşmemek çok tuhaf. Düşünsenize yani e, siyasi parti liderisiniz veya işte Cumhurbaşkanı veya önemli bir partinin liderisiniz. E, görüşmeme konusunda e, diretiyorsunuz. E, bu, bu bunun e, Türkiye'ye hiçbir katkısının olacağını düşünmüyorum. Şunu da anlamış değilim. Ya görüşürsünüz. E, görüşmek sizin temel düşüncelerinizden farklılaşma, farklılaştığınız anlamına gelmez. Yani biz de mecliste karşılaşıyoruz milletvekili arkadaşlarımızla. Karşılaştığımız zaman hemen hemen her partiden, onu söyleyeyim, ayrımsız söylüyorum, her partiyle karşılaşıyoruz. <coughs> Kuliste sohbet ediyoruz. E, yemekhanede, yani e, lokantasında meclisin e, işte yan yana masalarda, bazen aynı masalarda yemek yediğimiz oluyor. E, bazen e, işlerimiz oluyor, birbirimize telefon açtığımız oluyor. E, bu şekilde e, ilişki devam ediyor. Fakat genel kurula geldiğiniz zaman e, her parti, siyasi parti kendi görüşünü dillendiriyor. Olması gereken bu. Görüşmek sizin e, görüşlerinizden taviz verdiğiniz, e, başkalaştığınız, o partiye benzediğiniz anlamına gelmez. Olması gereken bu.
Peki siz bu görüşmenin, bu arada Mustafa Balbay Cumhuriyet Gazetesi yazarı aramıza katıldı.
Yani
Günaydın, siz de hoş geldiniz.
Günaydın, yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Mehmet Hocam, siz bu görüşmenin nasıl bir katkısı olacağını düşünüyorsunuz? Bunun devamının geleceğini düşünüyor musunuz? Mesela benim aklıma e, Özgür Özel'in biz dışarıda Türkiye'nin partisiyiz açıklaması geliyor bir yandan. Belki diyorum dış politika başlıkları, terörle mücadele konuları ağırlıklı gündeme gelir mi? Anayasa belli ki gelecek ama e, çünkü şu hatırımda bir yandan mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde Nancy Pelosi Trump'ı sürekli eleştirirken dışarıda sorulduğunda ya ben e, ülkemin toprağında değilim, burada şu anda eleştirmem derdi. Acaba dışarıya dönük, dış politikaya dönük daha farklı bir sürecin açılışı olabilir mi diye bana sordurur dışarıda Türkiye'nin partisiyiz açıklaması.
ben bunun devamının geleceğini düşünüyorum. Sayın e, Özgür Özel'in e, tavrında bunu görüyorum. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, yeni yönetiminde e, bunu görüyorum e, ve bunu da olumlu buluyorum. E, Sayın Özgür Özel'in açıklamasında evet biz görüşme yaptık, zaten görüşebilirim dedi. E, işte şurada olursa iyi olur ama nerede olursa olsun yani ben külliyeye de gidebilirim e, ama Çankaya'da olmasını tercih ederim dedi. E, Sayın Cumhurbaşkanı da e, bu konuda olumlu yaklaştı e, ve resepsiyonda e, insani bir ilişki, iki parti liderinin, Cumhurbaşkanı ile bir parti liderinin, nereden bakarsanız bakın, bu şekilde selamlaşması, bazı parti liderlerinin de aynı salonda buluşup e, bayramı kutlamaları, birbirleriyle sohbet etmeleri, e, aynı zamanda bunun toplum üzerine bir yansıması olur.
Size ne düşündürdü bu fotoğraflar?
E, şöyle söyleyeyim. Valla ben, ben bunu bir yumuşama olarak görüyorum. Şunu söylüyorum. Sayın Kılıçdaroğlu, işte biraz önce siz de okudunuz.
Yani mutlu oldunuz mu bu görüntü? Sizi mutlu etti mi? Merak ettim. E,
Ben e, her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı gibi bu görüntü beni mutlu etti. Açık söylüyorum, şunun için mutlu etti. E, çünkü yanı başımız, yani etrafı e, siyasi türbülansın en yoğun olduğu dönemlerde e, siyasi parti liderleri niye görüşmez? Devleti yönetenler, belli makamlarda olanlar niye görüşmez? İlginç olan şuydu, biraz önce siz de okudunuz. Sayın Kılıçdaroğlu'nun, yani bir önceki Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın sarayla müzakere edilmez, mücadele edilir. Ya ben bunu gerçekten şöyle söylüyorum. Hala ortaya çıkan tablo ve Türkiye'yi Sayın Kılıçdaroğlu'nun okuyamaması olarak görüyorum. Hem bir taraftan yıllardır kutuplaşmadan bahsedeceksiniz. Hep bunu dillere dile getireceksiniz ve karşı tarafı suçlayacaksınız. Hem de bir taraftan <coughs> görevde olmadığınız zaman bile yeni genel başkanın ortaya koymuş olduğu tavrın topluma bakın isterseniz. Ben bu tavrın e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne artı getireceğini düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi'ne bu tavır artı getirir. Bu tavır ortaya çıktığı zaman da hemen bir tweetle buna mücadele edeceksiniz. E hem bir taraftan kutuplaşmayı başkası e, kutuplaşma, kutuplaştırıyor toplumu diyorsunuz. Hem bir taraftan siz Cumhurbaşkanlığını e, orayı da bir işte ne bileyim saray diye tanımlıyorsunuz. E, mücadele alanı olarak görüyorsunuz. Ya bu rekabet, yani siyah tekrar söylüyorum, şu artık yerleşsin siyasetçilerde. Biz siyaset yapıyoruz. Biz rakibiz. Ve bizim her birimiz kendi programları çerçevesinde Türkiye'de Türk milletinin önüne gelip bak kardeşim benim Türkiye'deki iç politika, dış politika, ekonomi neyse bu anlamdaki yaklaşımlarım bu. Rakip partileriz. Biz düşmanlar değiliz. Kim yaparsa yapsın siyasetçilerin bu şekildeki tavrını biraz önce Sayın Kılıçdaroğlu'nun da tavrında olduğu gibi ben doğru bulmuyorum. Ve bu görüşmenin Sayın Özgür Özel'in bunu sürdüreceğini ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin açıkladı zaten. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin elbette görüşlerimizi e, dile getireceğiz, mücadele yapacağız. Ama bu görüşmenin ben önümüzdeki süreçte de devam edeceğini düşünüyorum. Ve önümüzdeki hafta yapılacak görüşmelerde de öyle anlaşılıyor ki yapılan açıklamalara baktığımız zaman anayasa değişikliği konusunda gündeme geleceğini, anayasanın konuşulacağını, önemli bir konu olarak, en önemli bir başlık olarak bunun gündemde olacağını düşünüyorum. Şimdi belli noktalar olur, önemli noktalar, noktalar olur. Sürekli iki devletler arasında bile biliyorsunuz hiçbir zaman için iletişimi kesmemeye gayret gösterirler diplomaside. Peki kendi ülkemizde, ülkenin içindeki siyasi parti liderleri niye bu şeyden uzak dursunlar? Niye birbirleriyle selamlaşmasınlar? Niye işte bir yirmi üç Nisan e, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda ve işte yirmi dokuz Mayıs'ta Cumhuriyet Bayramı'nda diğerlerinde bir, bir araya gelmesinler? Veya dini bayramlarda birbirlerini arayıp e, bayramlarını kutlama, kutlamasınlar. Bunun toplum üzerinde olumlu etkisinin olacağını, e, bir yumuşatıcı etkisinin olacağını düşünüyorum. O açıdan ben Sayın Özgür Özel'in bu tavrının e, Türk siyasetine bir katkısı, katkı olarak, yani bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nin yürütmüş olduğu siyasetin dışında, yani işte mücadele edilecek bir nokta olarak belli bir yere işaret etmeyip, kardeşim ben siyasetimi yürütürüm ama aynı zamanda görüşürüm tarzının e, siyasette olması gereken bir resim olduğunu düşünüyorum. Bugüne kadar olmaması bence hataydı.
Çok kısa bir soru e, olmaması hataydı diyorsunuz. Anayasa değişikliği dışında başka bir başlık konuşulur mu? Bir iki cümle alayım sonra Mustafa Balbay'a geçeceğim.
Gelebilir yani, çünkü bu öyle anlaşılıyor. Bu e, bir çay sohbetinden, işte hal hatır sormadan, e, birkaç siyasi partinin liderinin bir araya gelmesinden, basın üzerinde birbirlerine mesaj ver, mesajlar verilmesinden sonra ilk şey gündeme geldiği zaman e, ben başka konularında gündeme geleceğini e, tahmin ediyorum. <coughs> Ama e, anayasa meselesi, e, yapılan açıklamalara dayanarak bunu söylüyorum. Bu e, ana konunun e, başında, ana konuların başında gelecekmiş gibi gözüküyor. Ama başka konular gelir mi? Gelir. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımızın da Sayın Özgür Özel'in de e, mutlaka görüşmek istediği, gündeme getirmek istediği konular olacaktır. Bunlar gündeme gelecektir diye düşünüyorum. Bence bu sürecin e, devam etmesi, siyasi parti liderlerinin birbiriyle görüşmesinin Türkiye açısından, Türkiye'deki siyasetin e, belli bir zemine oturması açısından önemli bir gelişme olduğunu düşünüyorum. Çok güzel bir örnek verdiniz. Nancy Pelosi ile biliyorsunuz Temsilciler Meclisi Başkanı e, Trump'la araları gerçekten çok kötüydü. Birbirlerine olmadık sözler söylediler. Bir Avrupa seyahatinde e, Pelosi'ye sorulduğunda, yani ben şu anda ekranda söylemiyorum, onların birbirlerine kullandığı cümleleri hani söyleyemem, onu söyleyeyim.
Yani neredeyse kanlı bıçaklılardı.
Yani öyle ağır şeyler söylediler ki, ama bir Avrupa ziyaretinde Pelosi'ye soru sorulduğunda bu Amerika Birleşik Devletleri'nin işi, bu bizim işimiz, bu sizin işiniz değil diye kesti attı.
Evet. Ve şu anda ülkemin toprağında değilim demişti.
Bu noktaya bizim gelmemiz lazım. Bu o, aynen öyle.
Onu mesela çok konuşmuştu Amerika.
Bu bu bence bu evet işte bu. İçeride siz e, rakibinizle mücadele edersiniz, şey yaparsınız ama ülkenin temel sorularını olduğunda orada net bir tavır ortaya e, koyabil, koyabilmeniz e, gerekiyor.
Çok teşekkür ediyorum.